BMF Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih. Hunger Games oynuyorum. Yusuf da burada. Yusuf merhaba de. Şimdi başlıyor, ortaya gidelim.
Merhaba.
Ben ortada yukarıya çıkacağım. Oradan kılıç çıkıyor. Sen aşağıdan al.
Aa, basmadı, lag oldu.
Demir pantolon, kılıç çıkması lazım. Kılıç, tahta kılıcım var.
Kılıç çıktı. Benim de var, tamam.
Bayağı da zırhım var.
Ben de hiçbir şey yok.
Ya gitti. Neredesin?
Yanındayım.
Göremiyorum. He, tamam. Yuh.
Çok çok lag var.
Dur şu demir kılıçlıyı öldürmeye çalışalım.
Zıpladım, canım gitmedi.
Demir kılıçlının arkasındayım, vuruyorum. Hiç zırh yok. Öldürdüm. Demir kılıcım var.
Çok güzel, tamam.
Gel şuradan gidelim. Şurada da bir tane adam vardı. Pantolonun var mı? Al.
Ver.
Şurada adamı öldürelim. Hiçbir şey yok. Balığı varmış. İyi.
Bak bak, arkanda adam var arkanda.
Tamam. Bana vuruyorsun.
Yanlışlıkla adama vuruyorum.
Tamam. Çıkalım da şuradan yüce ağaçlardan birine gidelim. Orada çifte chestler falan var.
Tamam.
Şurada tepede bir tane chest var da alınmış mı bilmiyorum. 11 kişi kaldık. Nasıl alacağız bunu? Ya neyse, bırakalım mı? Neredesin? Şuradan çıkılıyor galiba. Ya neyse, ben bırakıyorum, gel. Almışlardır onu zaten. Şu ağaca çıkalım, çok iyi. Ne? İki kişi mi kaldık?
Hadi canım.
Yok hayır, o başka arenadan kalmıştır herhalde.
Başkadır o.
Evet.
Bizde 10 kişi var.
Diğer arenadan kalmıştır. Şurada bir tane adam var, onun peşinden gidiyorum.
Ben de gördüm de onda hiçbir şey yok ki armor falan.
Ya olsun. Sonra gelişir. 9 kişi kaldı.
Görmedi hala.
Gelişiyor bunlar. Hadi aşağı atla. Gördü beni. Şimdi buraya nereden çıkacağız?
Yalnız bekleseydin. Ha, tamam.
Adam nereden çıktı ya? Buradan tırmandı. Yo, buradan çıkılıyor dümdüz.
Sarmaşık var abi.
Bizi düşürmeye falan çalışırsa.
Şimdi yok. Hiçbir şey yok ki. Şurası var.
Ya bu ne ya?
Buldum buldum. Çıkışı buldum.
Bak adam yukarıdan gitti.
Gördüm adamı. Diğer tarafa doğru gitti.
Hayır.
Ben çıktım yukarıya, adam peşinden gidiyorum. İstersen sen aşağıda bekle. Çünkü bu chest falan alırken ben bunu yakalarım.
Ben de çıktım geldim gel.
Tamam, arkasındayım. Suyu atladı aşağı. Tamam, vuruyorum.
Yalnız kaybettim.
Atladı. Atladı atladı. Karaya çıktı da oradan hiçbir şey yapamaz. Chest açıyor, kılıç falan çıkarsa da alırız herhalde. Çıkartma onu. Yuh, fena kaçıyor. Hop.
Ben onu kovalarım şimdi.
Atladım üstüne ve öldürdüm.
Helal.
Kaç? 8 kişi kaldı.
Yemek çıktı herhalde.
Evet.
Varsa verebileceğin var.
Yemek mi?
Evet. Üç diş.
Bir dakika, ben bir karnımı doyurayım.
Üç diş eksik.
Al, elma var. Bir de al biraz balık.
<clears throat> Tamam elim yeter. Tamam.
Acaba oradaki chest'in tamamını almış mıdır? Bence o chest'i almadı bile. Bir bakayım. Yani benim arkamda Iron Sword'lu bir tane gelseydi ben almazdım. Evet, almamış. Şimdi ayakkabı çıktı ve pantolon.
Allah ben hala hiçbir şey yok bende ha kafa. Aa, adam var adam var. Gel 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 gel.
Tamam gel. Bak çıktı ondan, kaskı sen alırsın.
Gel sen gel, ben yalnız almayayım.
Geldim.
Oyun dondu şu an. Ha.
Harbiden. Iron Sword'u varmış. Sana da kılıç çıktı.
Olsun.
Vur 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 vur.
Aa.
Tamam, atladım üstüne, öldürdüm. Aa, her şey sana gitti.
Yani. Karpuz çıktı. Hala mı yok ya?
Chestplate falan var mı bana? Aa, varmış bende, ben giymiyormuşum. Tamam gidelim.
Sana verebileceğim şu an hiçbir şey yok.
Ayakkabım yok zaten. Tamam.
52 karpuz ne ya?
<laughs> Böyle karpuz şeyleri çıkıyor, onları koyuyorlar, sonra kesince bayağı çıkıyor. Bak adam var, gördüm, gel peşimden gel.
Benim armor biraz zayıf.
Ağaca çıkmaya çalışıyor. Şuna balıkla falan gidelim. Yoksa hemen kaçıyorlar. Iron Sword'u var. Üstüme atlar bu.
Bırakalım bence.
Hayır, alırız biz bunu. Alırsak zaten yendik gibi bir şey.
Mantar attı lan herif.
Item atıyor dalmayalım diye. Aynı anda dalalım. Ama bana vurma.
İç içe durma o zaman.
İşte. Aa, adam eline et aldı.
Satan.
Hiç vurmadan öldürdü.
O herif Türktü ya. En başta yazdı.
Yuh, iki tane Iron Sword'u varmış.
Herhalde.
3 kişi kaldık. Bizim dışımızda bir kişi var. Çok iyi. Ama şimdi bunu bulması zor.
Deri oldum yani.
Ben de Iron pantolon var.
Ayrıca bana verebileceğim bir şey var mı şu an?
Şu an yok.
Chest.
Sen full derisin değil mi?
Evet. Ya bir şey.
Ya çıkamıyorum, ne oldu?
Ya bu ne abi, duvar yok.
Harbiden aha çıktım ben.
Ben
Geliyor musun? Şimdi bunları bulması var. Son bir kişiyi de bulması zor. Bak şimşeklere bak, şimşek adamın üstüne çarpıyor. O çok önemli.
biliyorum. Ortaya gidelim mi? Kararı alalım.
Tamam gidelim. Şimdi nasıl gideceğiz? Şuradan atladım ben. Tam buradan gidiliyor mu? Tamam.
Ben oradan. Hoppa.
Yalnız hava kararmadı, ben söyleyeyim. Başladığında da böyleydi. Bu arada böyle.
Allah Allah.
Ortanın aşağısına gidelim. Orada da bayağı şey var. Chest var. Şu an bakıyorum adama, yok.
Hadi. Nereye gidiyoruz?
Bir dakika. Bilmem ki.
Ah bak orada çaktı yıldırım, gördün mü?
Evet.
İleride.
Nereye gidelim?
Chest var, bir dakika bakayım almamışlarsa. Almışlar. Neredesin sen? Kaybet.
Aşağı doğru iniyorum. Ya
Chest. Almışlardır ya. Sen de çaktı yıldırım. Evet.
bende mi? Tamam. Bir açık alana gidelim de şimşekten buluruz onu. Yoksa bulamayız. Bayağı sürer. Aa buldum buldum, gel. Gel hemen buradaymış. İyi. Şurada bir tane ev var. Oraya çaktı. Gel elinde şeyle balıkla falan git. Ben balıkla gidiyorum. Gördün mü yerine? Adam tuzağa falan mı düştü acaba? Burada ne işi var? Tekrar çaktı. Bak gel.
İsmi görüyor musun?
Gel şuradan gidiliyor.
Aa burada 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 burada.
Aynen aynen, koş koş koş. Alalım şunu hemen. Fazla uzun sürmesin de upload etmesi sonra. Tamam.
Bu da Iron Kılıç. Öldü tamam.
Evet. Hadi hemen başlayalım. Golden Apple'ın var mı?
Bir dakika. İtemleri ayarlıyorum.
Tamam, sende zırh yok, bende var da.
Sende olmayan ne var vereyim.
Mesela chain verebilirsin bana, şey şapkayla şeyi falan, altın ver.
Benim verebileceğim sana bir şey var. Altın kask.
Tamam. İyi.
Başka hepsi deri.
Gerçi bu değiştirmiyor galiba zırhı. Ha değiştiriyormuş. Yarım.
Tabii.
Yemek yiyeyim. Golden Apple'ın var mı?
Bir tane var. İki tane var.
Tamam.
Bir tanesini sana vereyim.
Tamam, birini bana ver de adil düello olsun.
Hadi kapışalım o zaman.
Tamam bekle. Yiyeyim. Burada mı kapışacağız? Tamam hadi başla.
Yani, hadi baş.
Başla başla. Diye başlayalım, başladı.
Bundan önce oynadıklarımızda Yusuf aldı hep, şimdi de.
Ve yine Yusuf aldı. Aa, sen almıştın.
Hayır, ben aldım. <laughs> Ben kazandım arkadaşlar.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci videomuzda Hunger Games Yusuf'la birlikte gelecek artık videolarımız genellikle. İyi günler.
İyi günler.